İsterse o üç günlük tanıştığı adamla evlensin. Bana ne?
Mürebbiye bu evlilik teklifine evet demeyeceksen rahat ol.
Böyle kısmet kaçmaz.
Hemen reddetmiyorum. Teklif zaten şahane.
Nana'nın da mesajını görünce emin oldum.
İçindeki Ayşe de şu an sarılıyor mu bana?
İçimdeki bütün Ayşeler sarılıyor şu an.
Ne bu? Delirdin mi sen?
Daha neyi saklamaya çalışıyorsun?
Benimle evlenir misin?
Benim kalbimde başka biri var.
Kim bu adam?
Kırımlı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.